Arkadaşlar havuzu çok güzel görünüyor. Hadi girelim.
Evet.
İnsanlar da çöplerini havuza atmışlar.
Evet.
Önce burayı bir temizleyelim de daha sonra girelim.
Tamam.
Bize Skye yardım eder bu konuda.
Evet. Skye neredesin?
Biri Skye mı dedi?
Evet.
Geldim arkadaşlar. Havuzdaki çöpleri mi gördünüz?
Evet.
Hemen alıyorum. Arkadaşlar ipimi de aldırıyorum. Yardımcı olun.
Tamam.
Hadi baykuş kız. Seni bekliyorum.
Oldu gibi şuraya da yazayım. Tamam oldu.
Geliyorum. Yalnız bu bir çöp değil. Bir haritaya benziyor. Acaba bize ne mesaj var? Arkadaşlar hadi bakalım içinde ne varmış.
Evet.
Bu ne haritası acaba? Arkadaşlar biraz yırtılmış, ıslanmış ama bu havuzu gösteriyor, görüyor musunuz? Havuzun iki kapısını, duşu ve havalandırmayı gösteriyor. Havalandırmada da bir yıldız görünüyor. Gidip bakalım mı hemen?
Evet.
Hadi arkadaşlar atlayın helikopterime gidelim.
Tamam.
Arkadaşlar burada birçok havalandırma var. Acaba burası mı? Bence burası değil çünkü baktığım zaman havuzun banklarındaki sol tarafta havalandırmayı gösteriyor. Şu ileride de bir tane gördüm. Hadi gidelim. Baykuş kız burada bir havalandırma gördü. Acaba burası mı? Ne dersin?
Bakayım. Hayır.
Aa, bu havalandırma değil mi? Bakayım havuzun sol tarafındaymış. Devam edelim.
Evet.
Aa, baykuş kız burada bir havalandırma daha var. Baykuş kız işte bu havalandırmada sanırım.
Evet, bakayım. Evet bu.
Sen kedi çocuk ve kertenkeleye haber ver.
Kedi çocuk, kedi çocuk, kertenkele buldum. Tamam geliyoruz. Geldik. Ben şimdi şunu hatırlayayım. Aldım.
Ne yazıyor? Aç bakalım kertenkele.
Tamam.
Aa, beyaz bir kutuda aranan kütüphanenin camında. Beyaz bir kutu bulmamız gerekiyor arkadaşlar.
Kütüphanenin camında mı?
Evet, hadi gidelim.
Tamam.
Baykuş kız, hadi kütüphaneye gidelim.
Ah, işte aradığımız kutu.
Evet.
Hadi açalım bakalım ne varmış içinde.
Bir çocuk kertenkele. Geldik. Şimdi açalım. Bir tane bilmece daha var. Bakalım ne yazıyor. Burada.
Pembe far kutusunda bulacaksın diyor. Hadi bakalım.
Hadi gidelim.
Arkadaşlar bu böyle olmayacak. Dörde ayrılmamız lazım. Ya birinin yardıma ihtiyacı varsa?
Tamam. Kedi çocukla ben gideyim.
Baykuş kızla da ben gideyim. Hadi baykuş kız gidelim. Kedi çocuk. Burada böyle bir oda var. Belki buradadır far, bakalım. Nerede olabilir? Buralarda yok. Şu askılara bakalım. Belki buradadır. Buralarda da hiçbir şey yok. Acaba nerede? Baykuş kız ve Skye belki de havuzun etrafında bulurlar. Şöyle bir bakalım. Aa, Skye, bütün havuzu gezdik bulamadık. Nerede bu far anlamadım. Umarım kedi çocuk ve kertenkele bulmuşlardır.
Bilmiyorum. Evet.
Kertenkele, kertenkele, çabuk gel. Ben burada yabancı bir cisim gördüm. Far olabilir mi?
Olabilir.
Hadi gel bakalım. İstersen baykuş kız ve Skye'a da haber ver.
Tamam.
Neredeymiş? İşte burada. Aa, ben hemen haber verip geliyorum.
Arkadaşlar kedi çocukları buldu.
Aa, öyle mi? Hadi gidelim o zaman. Geliyorum.
Ben de.
Kedi çocuk buradasın. Ben de geliyorum. Evet, hepimiz burada olduğuna göre artık farı açabiliriz. Bakalım ne diyor?
Evet.
Ah, havuzun teknik odasındayız. Yardım edin demiş birisi. Arkadaşlar bu yardım çağrısı. Havuzun teknik odasını gördünüz mü?
Evet.
Aa, evet ben görmüştüm. Hadi gidelim oraya. Hadi gidelim baykuş kız.
Evet.
Acaba kimin yardıma ihtiyacı var?
Evet, çok heyecanlıyım. Belki onunla tanışırız.
Bu teknik oda da çok uzakmış.
Evet.
Ah, şurada bir oda var. Acaba burası mı?
Evet. Bakalım.
Hadi gidelim içine bakalım.
Evet. Yardım edin, yardım edin.
Aa, duyuyor musun baykuş kız?
Evet, duydum.
Hadi şu kapıyı açalım. Kedi çocuk ve kertenkeleden yardım isteyelim. Geldik arkadaşlar.
Hadi açalım.
Aa, açılmıyor. Kilitli kapı. Ne yapacağız?
Evet.
Skye, sende ekipman var mı?
Evet.
Zorluyorum, zorluyorum. Ah, açıldı. Arkadaşlar ses bu taraftan geliyor.
Evet.
Ah, bir köpek görüyorum.
Yardım edin. Yardım edin. Geliyoruz. Nasıl buraya girdiniz? Beni Romeo kaçırdı. <gasps> Romeo mu? Ben de size pusulalar gönderdim. Çok teşekkür ederim beni kurtardığınız için, hayatımı kurtardınız.
Aa, ne demek, hiç önemli değil. Hadi gel. Çabuk çık buradan. Belki Romeo bizi de kilitler. Hadi çabuk gidelim buradan.
Tamam.
Arkadaşlar, Romeo gelmeden gidelim hadi.
Evet, hadi Skye'ın helikopterine atlayalım. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Bildirimlerinizi açın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bye bye.